Herkese mutlu akşamlar diliyorum sevgili seyirciler. Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına hoş geldiniz. on dokuz sıfır beş ana haber bültenimiz başlıyor. Bugün yirmi Kasım Perşembe. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. İlk olarak futbol takımımızın gündemiyle başlayalım ana haber bültenimize. Galatasaray'ımız on üçüncü hafta mücadelesinde Gençler Birliği'ni konuk edecek. Sarı Kırmızılılar'da maçın hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyor. Antrenmandan detayları getireceğiz ekranlarınıza. Galatasaray'ımız Trendyol Süper Lig'in on üçüncü haftasında Gençler Birliği ile yapacağı maçın hazırlıklarını bugün Kemerburgaz Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Topla ısınmayla başlayan idman iki grup halinde sekize iki pas çalışmasıyla devam etti. Teknik direktörümüz Okan Buruk yönetimindeki antrenman taktik çalışmayla sona erdi. Galatasaray futbol takımı yarın saat on yedide yapacağı idmanla hazırlıklarını tamamlayacak. Trendyol Süper Lig'de on üçüncü haftanın programı ve maçları yönetecek hakemler açıklandı. Galatasaray'ımızın Gençler Birliği ile oynayacağı mücadelede hakem Ozan Ergün görev yapacak. yirmi iki Kasım Cumartesi saat on dört otuz Z Korner Kayserispor Gaziantep Futbol Kulübü Mehmet Türkmen. Saat on yedi İKAS Eyüpspor Fatih Karagümrük Cihan Aydın. Saat yirmi Galatasaray Gençler Birliği Ozan Ergün. yirmi üç Kasım Pazar saat on dört otuz Göztepe Kocaeli Spor Ali Yılmaz. Saat on yedi Beşiktaş Samsun Spor Atilla Karaoğlan. Corendon Alanya Spor Kasımpaşa Yiğit Aslan. Saat yirmi Çaykur Rizespor Fenerbahçe Çağdaş Altay. yirmi dört Kasım Pazartesi saat yirmi Tümosan Konyaspor Antalya Spor Oğuzhan Aksu. Rams Başakşehir Trabzonspor Halil Umut Meler. Dünya Kupası'na katılım hakkı için play-off'u oynayacak olan A Milli Futbol takımımızın rakipleri bugün çekilen kura sonucunda belli oldu. Dünya Kupası'na katılım hakkı için play-off mücadelesi verecek A Milli takımımız yirmi altı Mart iki bin yirmi altıda play-off yarı finalinde Romanya ile karşı karşıya gelecek. iki bin yirmi altı Dünya Kupası Avrupa Play-off kura çekimi İsviçre'nin Zürih kentindeki FIFA merkezinde yapıldı. E grubunu ikinci sırada tamamlayarak birinci torbadan seri başı olarak kuraya giren milliler dördüncü torbadan Romanya ile eşleşti. Milliler Romanya ile yirmi altı Mart iki bin yirmi altı günü oynanacak play-off yarı finali karşılaşmasında ev sahibi olacak. C yolunda yer alan A milli takım yarı finalde Romanya'yı geçmesi halinde Slovakya, Kosova eşleşmesinden gelecek galiple otuz bir Mart'ta oynanacak finalde karşılaşacak. Bu finali kazanan takım iki bin yirmi altı Dünya Kupası biletini alacak.
Galatasaray M C T Teknik Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin dokuzuncu haftasında Esenler Erokspor'la karşı karşıya gelecek. Bu maç pazar günü saatler on beş otuzu gösterdiğinde başlayacak. Galatasaray M C T Teknik Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi dokuzuncu haftasında Esenler Erokspor'u konuk edecek. Turkcell Basketbol Gelişim Merkezi'nde oynanacak karşılaşma yirmi üç Kasım Pazar günü saat on beş otuzda başlayacak ve beIN Sports beşten naklen ekranlara gelecek. Ligde son olarak Onvo Büyükçekmece basketbol deplasmanından seksen dört seksen birlik skorla galip ayrılan takımımızda üç oyuncumuz çift taneli sayı üretti. James Palmer yirmi iki sayıyla en skorer isim oldu. William Cummings on yedi sayı kaydederken Fabian White on sayılık performans sergiledi. Rakibimiz Esenler Erokspor'sa son olarak Fenerbahçe Beko maçından doksan dört seksenlik skorla mağlup ayrıldı. Maçta Laura Roberts on dokuz sayıyla en skorer isim oldu. Üst üste üçüncü lig maçında galibiyet arayacak Galatasaray M C T Teknik, ligde beş galibiyet üç mağlubiyetle beşinci sırada bulunuyor. Sarı Kırmızılı takımımızda James Palmer Junior yirmi bir nokta üç sayı ortalamasıyla oynarken Fabian White Junior altı nokta dört rebound ortalaması yakaladı. Will Cummings ise beş nokta altı asist ortalamasıyla oynuyor. Ligde dört galibiyet dört mağlubiyet alan Ufuk Sarıca'nın öğrencileri yedinci sırada kendilerine yer buldu. Jordan Crawford on beş nokta üç sayı ve beş nokta beş asist ortalaması bulurken Ege Anarna beş nokta dokuz rebound ortalamasıyla dikkat çekiyor. Galatasaray M C T Teknik Esenler Erokspor maçının ardından Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi onuncu haftasında beş Aralık Cuma günü saat on sekizde Bursaspor Basketbol'a konuk olacak. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Vodafone Sultanlar Ligi'nin altıncı hafta mücadelesinde Fenerbahçe Medicana'nın konuğu olacak. Galatasaray Daikin Kadın Voleybol takımımız iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu Vodafone Sultanlar Ligi altıncı hafta maçında Fenerbahçe Medicana'nın konuğu olacak. Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda oynanacak mücadele saat on dokuz otuzda başlayacak. Galatasaray Daikin Vodafone Sultanlar Ligi beşinci haftasında Bahçeli Evler Belediyespor'u üç sıfır mağlup etti. Rakibimiz Fenerbahçe Medicana ise Eczacıbaşı Dynavit'i üç bir yendi. Galatasaray Daikin on iki puanla üçüncü sırada bulunuyor. Fenerbahçe Medicana ise on beş puanla lider durumda. Galatasaray H D I Sigorta Erkek Voleybol takımımız ligin dördüncü hafta mücadelesinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'nü üç bir mağlup etti.
Galatasaray H D I Sigorta Erkek Voleybol takımımız iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu S M S Grup Efeler Ligi dördüncü haftasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü'ne konuk oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Cebeci Spor Kompleksinde oynanan maça takımımız Gökçen Yüksel, Jean Patry, Arslan Ekşi, Stephen Maar, Rami Alonso ve Doğukan Ulu altısıyla başladı. Takımımız maçı yirmi yirmi beş, yirmi beş yirmi, yirmi iki yirmi beş ve yirmi yirmi beşlik setlerle üç bir kazandı. Galatasaray H D I Sigorta Erkek Voleybol takımımız iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu S M S Grup Efeler Ligi beşinci haftasında Kuşgöz İzmir Vinç Akkuş Belediyespor'u konuk edecek.
Evet, bugün kazandığımız için çok mutluyum. Ee, çünkü artık sürekli böyle hafta içi ve hafta sonu maç temposuna girdik. üç haftadır o maç oynamıyorduk. Ee, üç ikilik bir Antep galibiyetinden sonra bugün e, İ B B son haftaların sürpriz takımı, iyi oynuyorlar. Halkbank Kupa'da elediler. E, deplasmanda Alanya'yı kazandılar. Çok formda oynuyorlar. Hem de kendi evlerinde çok iyi servis atıyorlar. E, ama kazanmasını bildik. Zor bir deplasman. E, üç puan aldık. Önümüzde şimdi hafta sonu Akkuş'ta oynayacağız. O maçı kazanıp e, bir sonraki hafta, önümüzdeki hafta derbiye hazır olmak istiyoruz.
Evet, galibiyet önemli gerçekten bizim için. Geçen hafta da söylemiştim. Galip geldikçe ritmimizi bulacağız. Çünkü o arada çok iyi antrenman yapma şansı bulamadık. Bugün herkesi tebrik ediyorum. Herkes üstüne düşen görevi çok iyi yerine getirdi. Herkes sorumluluk almasını bildi. Tüm takımı ve teknik ekibi tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Ee, İslam oyunları arasından sonra e, Antep maçını oynadık. Antep maçı da bizim için zor geçti ama böyle aralardan sonra birazcık yüklemede hazırlık dönemi de olduğu için bu tip e, sonuçlar olabiliyor ama önemli olan galibiyeti alabilmek bu tip maçlarda. Çünkü her geçen gün üzerine koyarak ilerliyoruz. E, hedefimiz büyük, hedeflerimiz var. O yüzden e, bizim için önemli olan bir arada kalıp kenardaki oyuncular, içerideki oyuncular hep beraber istediğimiz hedefe doğru e, gitmek.
I like to I like to say, uh, to say it was very tough game.
Zor olacağını ve iyi bir takım olduklarını biliyorduk.
We knew this before.
Bizim için zor bir maç oldu. Ama kazanmayı başardık.
Uh, it's, it's good team there, good tough game, and it will be very big fight for us.
Galatasaray Fuzul Tekerlekli Sandalye Basketbol takımımız yeni sezon öncesinde moral yemeğinde bir araya geldi. Şimdi sizleri detaylarla baş başa bırakacağız. Engelsiz Aslanlar yeni sezon öncesinde moral yemeğinde bir araya geldi.
Galatasaraylılar Derneği'ndeki organizasyona Galatasaray Fuzul Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı Şube Sorumlusu Rıza Tevfik Morova, sporcular, teknik ve idari kadroyla Galatasaraylılar Derneği Başkanı Metin Sinan Aslan, yönetim kurulu üyeleri ve Sarı Kırmızılı ekibimizin isim sponsorluğunu üstlenen Fuzul Holding'in yönetim kurulu üyesi Furkan Akbal katıldı. Etkinlikte geçen sezon kazanılan şampiyonluk kupalarımız da yer aldı. Galatasaraylılar Derneği Başkanı Metin Sinan Aslan ve Galatasaray Fuzul Şube Sorumlusu Rıza Tevfik Morova birer konuşma gerçekleştirdi.
E, bu sene e, umudumuz büyük. Bütün camia bizden artık e, geçen sene yaşadığımız başarının altında bir şey beklemiyor.
Etkinlikte ayrıca geçtiğimiz sezondaki şampiyonluklarımızdan kesitlerin yer aldığı bir video gösterimi de yapıldı.
Geçen seneyi bu kadar büyük başarıyla kapadıktan sonra yenisini tekrar etmek biraz e, hem bizi motive ediyor, daha da iyisini yapalım diye. E, bir de aynı zamanda rakiplerimiz de bizi görünce güçlendikleri için işimizi de e, zorlandırmıyor ama daha da bizi bir e, şey e, nasıl söylesem kamçılıyor. E, çocuklar da çok motiveler. İlk maçımız cumartesi günü inşallah Silahlı Kuvvetler'den ligi açıyoruz. E, üç tane takviyemiz var. İki tane arkadaşımız aramızdan ayrıldı. E, onların yerine üç tane yeni takviye yaptık. Çok değerli oyuncular. E, bu sene de e, hedefimiz e, hem Türkiye'yi hem Avrupa'yı almak. E, geçen sene bize e, söz verilen ama e, İspanyolların katılmak istememesi sebebiyle yapılamayan bir süper kupa vardı biliyorsun. Aralık'ta yapacaktık. Onu da gelecek sene için yapalım dediler. E, şimdi o süper kupaya da e, katılmak için tabii ki Avrupa'yı kazanmamız lazım. Hedefimiz o. E, bu sene grup iki grup yerine tek bir e, grup lig usulü olacak. E, çok değerli oyuncular var. E, takımlarımızın hepsi, kulüplerimizin hepsi çok iyi transferler yaptılar. Bu e, Türkiye'de tekerlekli basketbolun gelişmesi için önemli. Çünkü çocuklar oynarken e, eş değer e, rakiplere karşı oynayacaklar. Onları da Avrupa'daki e, kazanacağımız başarılar için daha iyi antrene edecek çocukları. Bu bütün takımlar için geçerli. E, o yüzden de e, çok e, Türk e, tekerlekli basketbolu için çok umutluyuz bu sene. İnşallah güzel bir dönem geçecek, sezon geçecek. İpi göğüslemeyi her zamanki gibi biz istiyoruz ve başaracağımıza inanıyoruz inşallah.
Geçen seneki başarımızı e, hatırlatmak amacıyla güzel bir e, akşam olacak. Çünkü geçen sene başardığımız iki tane kupa orada. Şimdi hafta sonu oynayacağımız maçta tekrar iki kupa hedefiyle çıktığımız sezonda e, moral tazeleyeceğiz. İnşallah e, geçen seneki aile ortamını tekrar yaşatmaya çalışacağız. E, ve çalışmalarımıza devam edip e, hafta sonu da güzel bir galibiyetle tekrar lige başlayıp iki kupayla kapatmak istiyoruz tekrar.
Çok güzel bir yemekte buluştuk burada takım arkadaşlarımız ve yöneticilerimizle. Ee, yeni sezon öncesi inşallah geçen sene de böyle bir organizasyon olmuştu. Uğurlu gelmişti.
Ee, Avrupa Kupası öncesi yine böyle bir organizasyon olmuştu. Yine kupayla gelmiştik. İnşallah bol kupalı bir sezon olur. Yine e, namağlup olur. Bütün e, ligde, bütün kulvarlarda. E, yeni transferlerimiz var. Uyum süreçlerini çabuk atlattılar. Yıllardır zaten beraber oynadığımız arkadaşlardı, milli takımlardan tanıdığımız oyunculardı. E, yeni bir heyecanla, aynı açlıkla, en önemlisi aynı açlıkla sezona başlıyoruz. İnşallah sonu şampiyonluklarla dolu olacak.
Engelsiz Aslanlar geçen sene bizi çok onurlandırdılar, gururlandırdılar iki kupayla. E biliyorsunuz bizim futbol takımının kupaları her zaman buraya geliyor şampiyonluktan sonra. Bugün Rıza abi de onu hatırlattı. İnşallah Engelsiz Aslanların kupalarını da buraya getirme gibi bir geleneğimiz oluşur. Biz çok mutlu olduk bugün. Ee, dernek olarak futbol dışındaki popüler olmayan o amatör branşlara biraz burada ağırlamak istiyoruz. Daha önce voleybol takımımızın kaptanı, İlkin kaptanı ağırladık. O da çok keyifli bir gündü bizim için. Bugün Engelsiz Aslanları, bakalım bundan sonra hangisini ağırlayacağız. Biz de çok mutluyuz onlarla beraber olmaktan, sohbet etmekten. Ee, inşallah devamını getireceğiz.
Tabii heyecanlıyız. Yeni sezon bu cumartesi itibariyle başlıyor. Geçtiğimiz seneyi iki kupayla kapatmıştık. Hem uzun zaman sonra gelen Türkiye şampiyonluğu, yine uzun zaman sonra gelen Avrupa şampiyonluğuyla aslında sezonu taçlandırmıştık. Tabii geçen sene biliyorsunuz e, ligi namağlup tamamlayan bir Galatasaray Fuzul vardı. E, sadece playoff'larda bir mağlubiyet yaşamıştı. O da nazarlık oldu diyelim. Bu sene o rekoru da kırıp artık her yerde hem ligde hem playoff'ta namağlup, yine Avrupa'da daha üst sıralarda şampiyon olacak bir Galatasaray Fuzul'ü arzuluyoruz. Biz de Fuzul olarak geçen sene bu birlikteliğe, bu şampiyonluğa şahitlik etmiştik. Tabii tadı damağımızda kaldı diyelim. Bu vesileyle de yeni sezonda da birlikte olacağız. Onun da heyecanı ve gururunu yaşıyoruz.
Galatasaray Fuzul tekerlekli sandalye basketbol takımımız için yeni sezon başlıyor. Sarı Kırmızılılar ilk hafta mücadelesinde T S K Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi'ni konuk edecek. Mücadele yirmi bir Kasım Cumartesi günü saatler on altıyı gösterdiğinde başlayacak. Galatasaray YouTube ve G S Plus'tan canlı olarak yayınlanacak. Galatasaray Fuzul iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu tekerlekli sandalye basketbol Süper Ligi ilk maçında T S K Rehabilitasyon ve Bakım Merkezi'ni konuk edecek. Başakşehir Spor Salonu'nda ev sahipliğimizde oynanacak karşılaşma yirmi bir Kasım Cumartesi günü saat on altıda başlayacak ve Galatasaray YouTube ve G S Plus'tan ekranlara gelecek.
Geçtiğimiz sezon Türkiye'de on birinci kez lig şampiyonluğunu kazanan Engelsiz Aslanlar, Avrupa'da ise Eurocup bir şampiyonluğunu üçüncü kez kazandı. Engelsiz Aslanlarımız iç transfer çalışmaları kapsamında Enes Bulut, Lee Manning, Mete Sarı, Ferit Gümüş, Mahdi Abbasi, İsmail Ar, Havva Selvi Hangür, Ebru Akıcı, Buğra Ergun ve Burak Ağyan'la da yeniden sözleşme imzalamıştı. Galatasaray Fuzul üç yeni transferle ise kadrosunu güçlendirdi. Guard pozisyonunda görev yapabilen oyuncular Kemal Kaan Şafak ve Arda Albayrak'la sözleşme imzalanırken iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılları arasında kadromuzda bulunan forvet pozisyonunda görev yapan Deniz Acar da kendisini sarı kırmızılı yapan sözleşmeye imza attı. Galatasaray Fuzul T S K maçının ardından iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu tekerlekli sandalye basketbol Süper Ligi ikinci hafta maçında yirmi altı Kasım Çarşamba günü saat on dörtte Celal Atik Spor Salonu'nda İzmir Büyükşehir Belediye'nin konuğu olacak. Galatasaray Zena Kadınlar Conference Cup grup müsabakalarında mücadele edecek. Detayları aktaracağız şimdi de. yirmi yedi Şubat bir Mart iki bin yirmi altı tarihleri arasında yapılacak olan Kadınlar Conference Cup grup müsabakaları Galatasaray Zena'nın ev sahipliğinde İstanbul'da düzenlenecek. D grubunda mücadele edecek olan ekibimiz Hırvatistan temsilcisi Mladost ve İtalya temsilcisi Briz Nuoto ile karşılaşacak. Fikstürü önümüzdeki günlerde belirlenecek olan müsabakalar sonucunda grubunda ilk iki sırada yer alan takımlar yirmi altı yirmi dokuz Mart iki bin yirmi altı tarihlerinde sekizli finalde, üçüncü olan takımsa dokuzuncu on üçüncülük sıralama müsabakalarında yer alacak. yirmi Kasım Perşembe gününde on dokuz sıfır beş ana haber bültenimizi noktalıyoruz. Gelişmelerle yarın da karşınızda olacağız. İyi akşamlar diliyorum sizlere. Hoşça kalın.